Hakan kitabı okumaya bir süre devam etti. Sonra konuşmaya başladı.
Eğer şifreleri çözersek bir ada bulacağız. Hemen şifreleri çözmeye başlayalım.
Aslı da kitaptaki şifreleri inceledi. Sonra da konuştu.
Galiba bir harita var. Şifreleri çözünce bir ada haritası bulacağız. Peki ama adaya nasıl gideceğiz ki?
Eski bir kayığımız var, tamir ederiz.
Peki ada çok uzaksa?
O zaman da bir gemi buluruz. Önce şifreleri çözüp haritayı bulalım.
Tamam o zaman hemen başlayalım.
Şifreleri çözünce ne bulacaklarmış? Haritayı bulmak için ne yapmalılarmış? Neyi tamir etmeleri gerekiyormuş? Adaya ulaşmak için neyi bulmaları gerekiyormuş?